Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere diyet sofralarını şenlendirecek, içerisinde un olmayan bir çörek tarifiyle geldim. Tok tutması nedeniyle diyet sürecinde size yardımcı olacak harika bir tarif. Protein bakımından çok yüksek, çok da şifalı bir çörek olduğunu düşünüyorum. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyor ve tarifime geçiyorum. Akşamdan ıslatmış olduğum 2 su bardağı kırmızı mercimeğimi bu şekilde robotuma alıyorum ve güzelce çekiyorum. Mercimeğimizin püre kıvamına gelmesi için akşamdan ıslatması önemli. Mutlaka akşamdan ıslatın arkadaşlar. Bir de ben 2 su bardağı kullandım. Siz daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla çörekler elde edebilirsiniz. Evet, şöyle bir dakika kadar güzelce mutfak robotumda çektim. Çekmiş olduğum mercimeklerin üzerine bir dolu su bardağı yoğurdumu ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım. Siz dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Sıvı yağımı da ilave ettikten sonra toplamda 3 adet yumurtamı da aynı şekilde ekliyorum. Eklemiş olduğum malzemelerimin güzelce karışması için tekrardan robotumu çalıştırıp güzelce karışana kadar çırpmaya devam ediyorum. Evet, malzemelerimi ekledikten sonra aşağı yukarı bir dakika kadar daha robotumu çalıştırdım ve istediğim kıvama gelen harcımı bu şekilde bir tabağıma boşaltıyorum. Kalan malzemeleri üzerine ekleyip çöreğimin yapım işlemine devam edeceğim. Evet, kıvamı bu şekilde oldu. İçerisinde un olmamasına rağmen gerçekten tam bir kek harcı kıvamında oldu. Evet, karıştırma kabıma almış olduğum malzemelerin üzerine çöreğimi daha lezzetli bir hale getirmek için çeşitli baharatlar ekledim. Malzeme listeme ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu tarifim için toplamda 2 paket kabartma tozu kullandım. Ve ince ince kıymış olduğum yeşil soğan ve maydanozumu da ilave edip harcımı güzelce karıştırıyorum.
Gerçekten kıvamı, lezzeti inanın bana o buram buram kokusuyla muhteşem bir tarif oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. İçerisinde un olmadığı için glutene alerjisi olan ve glutensiz beslenmek zorunda olanlar için de gerçekten bulunmaz bir ekmek tarifi. Evet, harcımı güzelce karıştırdım ve bu şekilde yağlamış olduğum borcamıma alıyorum. Tam da bu esnada fırınımı 200 derecede ısıttım. Benim fırınım 200 derecede 25 dakikada pişirdi çöreğimi. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet, hazırlamış olduğum çörek harcımın üzerine bol bol çörek otu ve susam ilavesi yapıyorum. Biliyorsunuz çörek otunun faydaları saymakla bitmez. O yüzden çörek otunu bayağı bir bol kullandım. Susamımı da aynı şekilde ilave ediyorum ve 200 derece önceden ısıtmış olduğum fırınıma pişmeye gönderiyorum. Evet, 25 dakikanın sonunda çöreğim fırından çıktı. Mutfağımdaki kokuları hissetmenizi o kadar çok isterdim ki gerçekten buram buram kokusu. İnanın lezzeti, kıvamı harika oldu. Bu çöreği özellikle diyet yapan arkadaşlar yaparsa her öğünde bir dilim yiyeceğiniz için mutlaka buzdolabında muhafaza edin. Çok çabuk bozuluyor arkadaşlar. Yaz ayları olduğu için havalar çok sıcak. Bir buzdolabı poşetine ya da saklama kabına dilimlemiş olduğunuz çörekleri koyup her öğün birer dilim çıkarıp tüketebilirsiniz. Evet, şu şekilde çöreğimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz çöreğimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.